Bugün Hatay'dayız. Antakya'nın Atatürk Parkı'ndayız. 6 Şubat 2023 depreminden sonra kronik hastalıklar, özellikle de hemofili ve benzeri kanamalı hastalıklarla ilişkili bu hastalıkların yönetimi konusunda çok sorunlar yaşadık, değil mi Sayın Hocam? Karşılaştığımız sorunlar, edindiğimiz tecrübeler, hasta hasta yakınlarının düşünceleri, hastaların taşıdıkları riskler, psikososyal bozukluklar gibi olaylar bir araya getirildiğinde Türk Hematoloji Derneği'nin desteğiyle bir proje başlattık. Evlerinde veya iş yerlerinde acil olarak ulaştırılabilecek çantalarına ihtiyaç var, değil mi? Aslında benim sizden istediğim bir dernek başkanı olarak da bütün derneklerimize de söylediğim şey şu. Belki de yaz kamplarının birini ortaklaşa bir acil durum, afet döneminde hemofili hastası yönetimi nasıl yapılır? Bunun eğitimlerini vermek, artık bu eğitimlere başlamak. Elbette damar yolunu bulmak, şey yapmak, artık bunlar çok rutine bindi. Belki bu tür eğitimlerimizi yapmamız lazım.
Şükür ki Dünya Hemofili Günü'nde şunu söylemekten gerçekten büyük mutluluk duyuyorum. Hiçbir hemofili hastamızı kaybetmedik.
Çok şükür.
O dönem içerisinde tedavileri aksadı. Bütün hastalıkların, kronik hastalıkların aksadığı gibi çok daha acil sorunlar vardı, aksadı. Ama çok kısa süre içerisinde bu hastaların da tedaviye olan ihtiyaçlarının giderilmesi için ne yapabileceğimizi düşünmeye başladık ve hem derneklerimiz, mesleki derneklerimiz, Türk Hematoloji Derneği, Türk Pediatrik Hematoloji Derneği'nin yardımları, hem endüstrinin yardımları, hem de burada bulunan hastalarımız ve hasta yakınlarımızın el birliğiyle önce bir iletişim sistemi, iletişim ağı oluşturabildik. Biz transferlerimizi, ilaç transferlerimizi ancak motosikletli gönüllü arkadaşlarımız bu ilaçları kendi akülerini, buz akülerinin içerisine koyarak bize ulaşmış olan hastaların evleri de yoktu. Bulunduğu yere ya da çadırlara götürdüler.